Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelen kargolarımı açacağım. Aslında çoğunu yeni sipariş verdik zaten ve hemen bir gün içerisinde geldiler. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Ve son olarak da dün benim doğum günümdü. Dün bu kargoların hepsi geldi bu arada. Bu da eşimden gelen bir sürpriz hediyeydi <laughs> benim için. En sonunda onu göstermek istiyorum size. Öncelikle Çınar'a aldığım şeylerden başlayayım. İlk olarak şöyle Ebebek'ten bir kargom geldi. Bu arada ben bunların paketlerini açtım, kesmekle açmakla uğraşmamak için. Hem de biraz meraktan da baktım <laughs> içlerine ama sizinle de paylaşmak istedim yine de. Ebebek'ten bir kargo geldi. Ebebek'in kargosundan çok memnun kaldım bu arada. Hem bir günde gönderiyorlar, hemen geliyor. Hem de kolay gelsin diye bir kargo ile çalışıyorlar ve kargoyu adı, getiren kişinin, kargo görevlisinin nerede olduğunu haritadan siz takip edebiliyorsunuz. Zile basma diye bir seçenek var ya da yarın gelsin, komşuma bıraksın gibi seçenekler var. Onları da görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çınar'a uyku tulumu aldım. Aslında ben farklı bir model beğenmiştim. Pandalı, böyle gri pandalı, bulabilirsem resmini şuraya bir yere eklerim hatta. Gri pandalı bir model beğenmiştim ama biz işte eşimle şunu mu alsak bunu mu alsak derken onun bir yaşı tükendi. Bir yaş almak istiyordum. Daha önce mağazadan gidip baktığımda bir yaşın hafif böyle bol olduğunu görmüştüm ve Çınar'a olur diye düşünmüştüm. O yüzden bunu da bir yaş aldım. Şöyle penguenle yakından da göstereyim. Bayağı tatlı bir şey bu da. Daha sonra bir tane daha almayı düşünüyorum. Çünkü geçen kış ilk başta çok küçükken battaniye falan örtmüştük. Biraz büyüdükten sonra üç ya da dört aylıktı ben uyku tulumu aldığımda. Ama iki tane ihtiyaç oluyor. Çünkü herhangi bir ıslanma, kirlenme durumu oluyor ya da yıkamak gerekiyor. Yıkandığında kış olduğu için hemen kurumuyor. Kurutma makinemiz de yok bizim. Bu nedenle de bir tane daha ihtiyaç oluyor. O yüzden yedek bu kış almayı düşünüyorum. Çünkü bütün kış kullanacağız. Neredeyse bahara kadar kullanıyoruz. Şimdiden kullanmaya başladık Ekim ayında. Ee, kullanacağız yani <laughs> inşallah yıkadıktan sonra. Böyle bunu çok beğendim. Bir buçuk top bizimkinin değeri. Bizim evimiz kışında yirmi dört yirmi beş derece civarı oluyor. Kaloriferlerimiz, merkezi sistem çok yandığından dolayı. O yüzden bunun içine sadece kısa kollu bir atletle giydiriyorum. Eğer soğuk falan olduğunu düşünürsem de içerisine uzun kollu atletle giydiriyorum. Genelde sadece atlet giydiriyorum. Çok da güzel sıcak tutuyor. Üstünü örtme derdini ortadan kaldırıyor. Kesinlikle uyku tulumu çok büyük bir kurtarıcı. Hem üstü açılmıyor hem de benim bebeğim mesela geçen kış üstünü sürekli binerek açmaya çalıştığı için uyanıyordu. Ama uyku tulumu giydiğinde çok daha rahat uyuduğunu fark ettim. O yüzden çok çok memnun kaldım. Kumaşı kalitesi falan da çok güzel bu arada. Böyle bunu ince bir yorgan gibi düşünebilirsiniz. Sadece yorganın üstüne giyiyor bebek <laughs> aslında. Baya güzel. Bundan çok memnun kaldım geçen kış. Bundan da yine memnun kalacağımı düşünüyorum. Aynı kalitede çünkü.
Bu birinci kargomuzdu. İkincisi, şu kıyafetleri daha sonra göstereyim. Onları çok özenerek <laughs> aldım. Ee, şöyle sağlık alışverişi diyeyim. Geçenlerde Çınar ve ben hasta olmuştuk ve burun tıkanıklığı konusunda çok büyük sorun yaşadık. Bu arada burun tıkanıklığını ne kadar erken önlerseniz, yani burnun tıkanmasına izin vermezseniz çocuğun ya da sizin hastalığınızın ilerlemesini önlemiş oluyormuşsunuz. O yüzden burun tıkanıklığına özen göstermek gerekiyor bence. Biz normalde bu ağzımızla çektiğimiz aplikatörlerden ve serum fizyolojik burnuna sıkılanlardan kullanıyorduk. Ama hiçbir şekilde temizlettirmiyor artık o şekilde burnunu. Serum fizyolojiyi zar zor yine sıktım ama bu, bu sefer daha önceki bir videomda göstermiştim. Ee, nasıl desem, böyle elimizle vakumlayarak yaptığımız bir e, burun aplikatörü almıştım. Onunla çok daha rahat ettim. Kesinlikle onu da tavsiye ederim. Ama bunun dışında bir de şu Sterimar'la e, Sterimar'ı duydum çok fazla kişiden. O yüzden bunu da almak istedim. Bunun bu arada iki çeşidi varmış. Bu sarı e, yunus balığı olan üzerinde. Bu biraz daha günlük kullanım, burnunu temizlemek içinmiş. Bir de turuncu olan çok fazla tıkanıklıklarda kullanmak içinmiş. Bu da bu şekilde bir ürün. Bunu böyle pıslatarak çocuğun burnunda kullanıyorsunuz. Bayağı e, rahat bir kullanımı varmış. O yüzden ben de bunu almayı tercih ettim. Umarım biz de rahatlıkla kullanırız. Bunun dışında bir de e, bu Cold Mix var. Yas-, yastığa damlatılan. Ondan kullandım. Onu son, çok geç aklıma geldi. Biraz hastalığımızın sonlarına doğru aklıma geldi. Ama o da inanılmaz bir şekilde burnunu açıyor ve rahat uyumasını sağlıyor bebeğin de sizin de. O yüzden onu da kesinlikle öneririm. Bu arada bunların arasında bulduğum şeyleri aşağıya linke bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu da böyle bir kargoydu. Şu an ihtiyacımız yok ama kış geldi. Artık illaki lazım olacak. Burun tıkanıklığı çok sık yaşanıyor kışın çünkü. O yüzden onu almak istedim. Acil bir durumda elimizin altında olsun diye. Daha sonra şu B on iki. Biz normalde de D vitamini ve demir kullanıyorduk. B on ikiyi de doktorumuz daha önce bir düşüklük yaşadığımız için iğne olmuştu Çınar. Bir sonraki geçenlerde yaptırdığımız bu bir yaşa yakın bir test yapılıyor. Genel bir kan tarama testi. O testte de bir tık düşük çıktı. O yüzden de bu fısfıslı olanını verdi. Yine Ocean'ın B on ikisi. Bunu aldık o yüzden. Bu yani her bebeğin kullanması gereken bir şey değil diye düşünüyorum. Biraz kan testinde eksikliğine bağlı olarak bence ihtiyaç duyuluyordur. Bunu da yine Ocean markasından doktorumuz önerdiği için bunu aldık. Umarım işe yarar, fayda eder. Bir de yine demir. Demir vitaminimiz bitmişti. Bunu uzun zamandır kullanıyoruz zaten. İlk başta Sidefer almıştım ama Sidefer aldıktan sonra hem e, kakasının renginde bir değişiklik fark ettim. Hem de e, Onun damlalığı çok böyle pratik gelmedi bana. Akıtıyor gibiydi. Böyle istediğim kadar çekemiyordum. Bunun damlalığı çok daha pratik. Hem sıfır virgül beş mililitreye kadar bir göstergesi var. Ben normalde sıfır virgül beşe kadar veriyordum. Bu yeni geçtiğimiz doktor bir mililitre verilmesini önerdi bir yaşa kadar bebeklere. O yüzden şu an sıfır virgül beşi iki kere çekerek veriyorum. O şekilde kullanıyorum. Bu da bitmişti. Bunu da yenilemiş olduk. D vitaminimiz hala hali hazırda elimizde var. O yüzden onu tekrardan almadık. Bu da böyleydi. Bu kısımda Çınar'ın sağlık alışverişiydi <laughs> diyeyim. Genelde hep Çınar'a yaptığım alışverişler oldu zaten. Bu aralar ona çalışıyoruz. Bir de son olarak şöyle Waikiki'den bir kış alışverişi yaptım. Bu arada kışlık alışveriş videosu da çekmeyi planlıyorum. Kış için bebeğime neler aldım, nereden aldım, kaç liraya aldım gibi. Onu da eğer isterseniz yorumlar kısmına bırakabilirsiniz ya da Instagram'dan yazabilirsiniz bana. Onun da videosunu çekebiliriz. Şimdi bunlar da önce takımlardan başlayayım. Çok beğenerek aldım bunları bu arada. Zaten bayağıdır böyle bakıp beğendiğim şeylerdi. Toplu olarak böyle küçük bir alışveriş yaptık. Ama bunlar kışın bize bayağı yeter diye düşünüyorum. Şöyle bir takım aldım. Bunun böyle şu kolunda detayı var şu şekilde. Küçük bir canavar gibi. Siyah rengi bu arada. Bunlar şöyle takımlar. Alt üst. Şöyle. Ben bunları on iki on sekiz ay aldım. Çınar'a şu an on iki on sekiz, sadece bacakları bir tık uzun oluyor ama beden olarak gayet güzel oluyor. Bunun fiyatı seksen T L'ymiş bu takımın fiyatı. Kumaş kaliteleri oldukça güzel bu arada. Bayağı memnunum. Ben zaten geçen seneki kıyafetlerimi de genel olarak Waikiki'den kullanmıştık hep ve çok memnun kalmıştım. Birçok kez yıkandı. Hiçbir şey olmadı. O yüzden yine bunlardan kullanıyorum. Böyle minnoş <laughs> tatlı bir takım aldım. İki tane takım aldım. Diğerlerini de kendim takım yaptım diyebilirim. Diğer takımımızı da göstereyim. Bu da ikinci takım. Bunun kumaşı inanılmaz yumuşak. Bunu aşırı aşırı beğendim. Bakarsanız eğer gerçekten çok çok güzel ve bu bir tık daha diğerine göre beden olarak da büyük bence. Bu da yine on iki on sekiz ay. Aldıklarımın hepsini on iki on sekiz aldım. Bu da şöyle bir ayıcık mı, kaplan mı artık neyse öyle bir detayı var. Krem rengi. Rengini de çok beğendim. Altı da şu şekilde. Bunun da yine dizlerinde ayıcık detayları var. Bunun altı mesela diğerinin altından daha uzun. Şöyle. Şöyle bir takım oldu bu da. Bunun kumaşını gerçekten çok çok beğendim. Sadece şu üzerindeki şeyler böyle bir sonradan yapılmış bir baskı gibi. Umarım çıkmaz yıkandıkça. Bunun da fiyatı yine seksen T L bu arada.
Yani çok uygun fiyatlı şeyler bulamadım açıkçası bebek giyiminde. Ama bunları alıp e, geçen sene aldığımız şeyleri bayağı uzun kış boyu kullandım. O yüzden bunlar da yine o şekilde olur diye düşünerek zaten bir beden büyük aldım. Muhtemelen bütün kış giydiririm. O yüzden parasını da hak eder diye düşünüyorum. Şunlar yine böyle ikili şekilde satılan sivitlerdi. Bunların fiyatı da yetmiş T L'ymiş. Yani tanesini otuz beş T L'ye almış oldum. Şu şöyle lacivert. Çok gerçekten şık ve modern <laughs> bence. Çok beğendim bunları da. Bir tanesi böyle lacivert, bir tanesi de gri. Şöyle. Bunları çok, yani tarzını çok beğenerek <laughs> aldım bunların da aslında. Sanki böyle genç kıyafetiymiş gibi geldi bana. Yine bunların altına hem takım olsun diye aldığım ve normalde de farklı kombinlerde de giydirebilirim diye düşünerek eşofman altları aldım. Bu arada geçen kış en fazla böyle eşofman tarzı şeyleri kullandık. O yüzden de yine bu kış da aynı şekilde aldım. Çünkü bunlar hem böyle dışarıda da güzel duruyor hem evde de rahat oluyor. Zaten kışın çok fazla dışarı çıkmıyoruz. O yüzden de çocuğu çok zaten benim çocuğum öyle pantolon işte keten meten giydiğinde çok rahatsız olan bir çocuk, giymiyor asla. O yüzden de bu tarz şeyler aldım. Şöyle bir tane eşofman altı aldım. Bu da yine lacivert. Aşağıdan da lastikleri var. Beli de lastikli. Şuradan da sıkılabiliyor belinin ayarı. Bu yirmi yedi T L. Bu outlet ürünüymüş. Bunu da bayağı beğendim. Ama diğerlerine göre bir tık kumaşı daha sert ama yine de yüzde yüz pamuk. Hani herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum. Bunu hem lacivertle kombinlerim hem de böyle grilerle ya da üstüne daha sonra alacağım renkli şeylerle de kombinlerim diye düşünerek aldım. Bayağı da beğendim şu şekilde. Bir de gri bir eşofman altı aldım. Bunun kumaşı da yine aynı o krem rengi gibi inanılmaz yumuşak. Şöyle bu yan tarafları da füme gibi, koyu gri gibi. Bu da bayağı hoş. Bunu da otuz beş T L'ye aldım bu arada. Bunu da yine mesela şu gri ile hem kombinlerim hem de mesela lacivertle de olur. Yine aynı şekilde farklı renklerde alacağımız şeylerle de ya da hediye gelen olur falan diye onlarla da olur diye böyle normal renklerde tercih ettim. İşte yeşil, kiremit rengi falan da vardı ama bunu bunları hani standart bir renk olsun her şeyle giydireyim diye düşünerek aldım. Bunları bayağı beğendim. Hem kumaşları çok güzel hem de modelleri çok güzel <laughs> bence. Son olarak da eşimin hediyesine <laughs> geçeyim. Bu da Çorlu'da yaşayanlar varsa eğer Moka Butik diye bir butik var. Bu bizim arkadaşımızın yeni açmış olduğu bir butik. Hem ona destek olmak amaçlı hem de yani beğendiği bir model olduğu için bunu almak istemiş. Şöyle hediye paketimizi açalım.
Bu da böyle bu şekilde bir e, oduncu gömlek mi denir? Oduncu gömlek tarzı bir şey. Kalın bu arada kumaşı, bayağı kalın. İsterseniz bunu ceket gibi giyebilirsiniz ya da bir e, içine bir body giyip üzerine bunu giyerek, üstüne montunuzu giyerek o şekilde normal kıyafet gibi de kullanılabilir. Oversize bir model bu arada. Bedeni otuz altıymış. otuz altı beden ama sanki böyle L gibi duruyor. Bayağı büyük duruyor. Bunu da bayağı beğendim. Şöyle göstereyim. Hem uzun, poponuzu da örtüyor. Bayağı <laughs> güzel. Yani rahat kullanılacak bir şey. Renkleri falan da oldukça güzel bence. Severek kullanacağım inşallah. Hem kış da geldi zaten, kullanılır diye düşünüyorum. Eşime de buradan tekrar teşekkür etmiş olayım. Bayağı beğendim hediyesini. İnşallah iyi günlerde kullanmak nasip olur. Benim bugünlerde aldığım şeyler bu şekildeydi. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok fazla kalabalık bir kargo zamanı değildi. Hatta daha alacağım, edeceğim, gelecek şeyler de var. Çınar'ın doğum günü yaklaşıyor biliyorsunuz ki. Doğum günü alışverişi yapacağım. Şu an planladım böyle konsepti kafamda. Onun için hem doğum günü parti süsleri hem de hem Çınar'a hem kendime kıyafet almayı düşünüyorum. Bakalım onlar da gelirse onların da alışveriş videosunu çekebilirim belki. Bu şekilde bu aralar aldığım şeyler böyleydi. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Ee, ihtiyacınız olan ya da beğendiğiniz şeyler varsa siz de bu şekilde bakabilirsiniz. Aşağıya dediğim gibi linklerini bırakıyor olurum zaten bulduğum şeylerin. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bu arada butiğin linkini de aşağıya bırakırım. Onu da yine bakabilirsiniz. Ama sanırım internet satışı yok şu anda. Çorlu'da olanlar, Çorlu'dan beni takip edenler ya da etraftaki şehirlerden takip edenler bakabilir. Gerçekten çok güzel ürünleri var onun da. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.